Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün A F K Arena oynuyoruz. Bu bir mobil oyun ama biz BlueStacks üzerinden oynayacağız. Sizler de oynamak istiyorsunuz. Hemen açıklama kısmında linki var. Hemen indirerek siz de oynayabilirsiniz. Bu oyun nedir hemen anlatıyorum size. Bu oyun aksiyon, kart oyunu ve altmıştan fazla kahraman var. Onların kartlarını açıyoruz. Onun dışında
Evet arkadaşlar, şimdi size BlueStacks dördün kurulumunu anlatacağım. Hemen açıklama kısmına linki vereceğim. Zaten linke bastığınız gibi direkt bu sayfaya ulaşabileceksiniz. Buradan BlueStacks'i indir diyoruz. Hemen aşağı indiriyor. Bekliyoruz. İndirdikten sonra sağ tık yapıp aç diyoruz. BlueStacks'imiz şimdi yükle diyorsunuz. Basit zaten kurulumu. Bu şekilde hemen hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi beş yüz on altı megabayt bir indirme yapacak ve kurulumumuz hazır olacak. Arkadaşlar kurulumumuzu yaptıktan sonra hemen böyle program önümüze geliyor.
Keşfedilecek birçok zindan var ve onları keşfediyoruz. Çok da uzatmadan hemen videoya geçelim. Şöyle abi başla diyelim, ben de sizlerle beraber başlıyorum. Tabi daha önce bir videomuz vardı. Şu an güncellenmiş hal, güncellenmiş bir halde tekrardan oynuyoruz abi, sizlere tanıtıyorum. Oyun benim çok hoşuma gitmişti. Bir sesi bir kıs, bir tık kısalım sesi. Böyle savaşıyoruz abi. Alttan böyle ee, ulti gibi şeyler var abi böyle. Güçler doluyor. Onları kullanıyorsun falan böyle. Bayağı güzel. Ben hemen şu sesi bir tık kısmam lazım. Tamamdır. Evet abi. <clears throat> Tekrar bir başla diyelim abi. Şöyle şunu koyalım. Yerlerini falan ayarlayabiliyoruz. Ve savaşa başlıyoruz. Aşağıdaki şeyler dolunca, güçlerimiz dolunca kullanabiliyoruz. Şimdi mesela dolacak şimdi. Hepsini birden kullanacağım abi. Bir anda yok edeceğiz. Muazzam. Tekrar başlayalım abi. Bir de oyun o kadar seri ki hemen hızlı hızlı fight'lara girebiliyorsun. Savaş yapabiliyorsun ve on numara. Grafikler falan da çok güzel. Arka müziği falan. Vur abi. Sen de vur abi. Boom. Bunu da yok ettik. Çok güzel. Kahramanlara giriyoruz hemen. Bakalım kahramanlarda ne var. Evet abi, buna basalım. Yeni bir kahraman açıldı sanırım. Yok, bunlardan level yükseltiyorduk. Aynen, seviye yükseltiyorduk. Onu mu kuşan diyoruz abi. Geri çıkıyoruz. Ve oyun en baş size her şeyi öğretiyor. İpuçlarıyla beraber oyunu öğreniyorsunuz. Ondan sonra tabii oyun size salıyor artık oyunu. Ve çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tekrar bir savaşa girdik abi. Ben ultileri hepsini bir anda kullanacağım. Hatta şu ikisini basalım abi. Şunu da basalım. Bu çok iyi ya. Baksana yok etti. Şu dolacak büyük ihtimalle. O dolana kadar zaten aldık bunu da. Çok güzel. üçte üç mü yaptık? dörtte dört mü yaptık? Hatırlamıyorum ama güzel yaptık. Hemen devam edelim abi. Başla diyelim. Başla abi. Şimdi yer ayarlayabiliyoruz mu? Ee, bu zaten ha, dörtlü dörtlü. Okey, şimdi anladım. Hadi devam.
Ultimiz oldu. Kullanmayacağım. Şunlar da dolmasını bekleyeceğim. Artık kullanayım bence. Yoksa yok olacağız. Üf. Çok fena yok ettik var ya. Güzel abi. Bunu da aldık. Hemen devam et diyoruz. Bakın bu ee, hazinede bir şeyler birikiyor. Bunları alıyorsunuz. Şöyle para falan geliyor. Level atlıyorsunuz. Level üç olmuşuz. Ee, hadi şu kahramanlara bir girelim. Aa bakın bunların levelini yükseltebiliyoruz. Hemen seviye yükselt diyeyim abi. Donanımı kuşan diyelim. Bir daha yükseltelim. Bir daha yükseltelim abi. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Hikayeyi okumaya gerek yok şu an. Seviyeyi yükseltip donanımları kuşanalım abi hepsinin. Hemen bir savaşa daha girmek istiyorum. Hızlı bir şekilde. Haydi go. Başlayalım abi. Bunlar kaç levelde? on muydu? Yanlış mı gördüm ben? Biraz güçlü gibilerdi de bizim ultilerin hemen dolması lazım şu güçlerin. Çok iyi abi. Aa ölecek adam. Bizimki ölmek üzere. Biraz zor bir rakibe denk geldik de bence alacağız ama. Aldık aldık. Rahat alırız abi, aldık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aldık bunu da. Hemen devam abi. Şöyle kahramanlara tekrardan giriyorum. Bir level yükseltmek istiyorum. Şunun seviyesini yükseltelim abi. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Bir dakika donanımları takalım, hep yanlış basıyorum. on level yaptık. Hemen bunu da yükseltiyorum. Güzel abi. Bunu kaç yaptık? yedi level. Yeterli şu an. Bu kaç oldu abi? yedi, bu da güzel, yeter. Şunu da yükseltelim hemen. Öyle kolayca da e, kahramanlarınız, kahramanlarınızın e, levellerini de yükseltebiliyorsunuz. Bunu da yedi level yaptık. Hemen tekrar bir savaş diyelim abi. Bakalım nasıl bir rakipler gelecek bize. yedi level güzel abi. Biz daha iyiyiz. İyi gibiyiz. Güzel başladık. Şunları hemen kullanalım abi. Hop. Kafasına indirdi. Bak bu çok iyi ya. Direkt yok edecek. Üf. Şunu da kullanalım abi. Bitirelim. Bam bam bam. Güzel, aldık bunu da. Hemen devam edelim. Şimdi görevler varmış. Görevlerden ha görevler yaptıkça buradan bakabilirsiniz. Görevlerinizi yaptıkça size böyle e, itemlar veriyor işte. Bunları toplayabiliyorsunuz. Bunlar da güzel abi. Sefer diyor. Bunları da hemen toplayalım. Üf, bayağı verdi bu arada. Baksana bitmiyor.
Çok güzel abi. otuz dört K'mız da oldu. Kahramanlara gelelim tekrardan. Buna basalım abi. Donanımları kuşan diyelim ve e, level atladıkça yani da fazla maç yapa yapa böyle donanımlar artıyor ve donanım, donanımları kuşanıyorsunuz. Seviyeyi yükseltelim abi hazır gelmişken. Diyeceğim de ne diyor bu? Evet abi onayla. Ateş topu güçlendi sanırım, bir şey oldu. Tam anlamadım ama güzel. Bunları da yükseltelim abi. Basabildiğim kadar basacağım. Güzel. Bunu da bas abi. Hemen buna da basalım. Yetersiz deneyim diyor. Büyük ihtimal deneyimlerimiz bitti. Hemen biz bir savaşa girelim tekrardan. Haydi bakalım. <clears throat> Rakip fena değil. Ama biz daha fenayız. Haydi bakayım. Üf. Uf. Yok ettik lan. Ve bitti. Çok rahat aldık abi. Onun okun düşmesine bile gerek kalmadı, aldık. Çok güzel. Sürekli böyle dediğim gibi hızlı hızlı ee, fight'lara giriyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Hani hiç beklemiyorsun ha. Bak başla diyorum. Tekrar başla diyorum. Hop. Fight'tasın. Rakip dokuz level. Biz kaç leveliz? Biz güzeliz abi. on bir on bir dokuzuz biz. Güzel. Hemen başlayalım abi bu savaşa da. Kullanmayacağım şu an. Bir hepsi dolsun abi. Bir anda basacağım hepsine. Bak şimdi nasıl yok ediyoruz. <clears throat> Üf. G G. Bunlar çok iyi abi. Şu aşağıdaki kartlar on numara ya. Kahramanlara gidelim tekrardan. Donanımları kuşan diyelim. Şöyle. Bir maç daha yapalım abi hemen. Yine en son kullanacağım. Daha doğrusu hepsi birikince kullanacağım. Bakın şimdi. on saniye sürmeyecek, yok edeceğiz. Ve ettik. O etmedik bak, bunlar biraz sağlam çıktı ha. Aa, bir tanesi öldü bizim. Bunlar bir tık sağlam çıktı ha bak. Az daha G G oluyorduk. Güzel abi. Level atladık. beş level olduk. Çok güzel. Kahramanlara girelim hemen. Şöyle porteler varmış. Bunlar bunlar çok önemli bir şey değil. Geri çıkalım. <clears throat> Tekrardan başlıyoruz abi. Fight daha yapalım. Rakip on bir level. Bizle ortalama aynı. Aynen, bizle ortalama aynı. Ben levelleri yükselteceğim biraz sonra tekrardan karakterlerin. Adamlar iyi bu arada. Abi dol sen de. Boom. Üf. Çok güzel abi. Aldık bunu da. <clears throat> G G. Bunu da aldık.
Hemen bunları toplayalım abi hazinemizi tekrardan. Görevlere gelelim. Görevlerde gene toplandı bir şeyler. Hemen bunları da alalım. Seferlerden de alalım. Günlüklerden şu gelmiş. Şunu da alalım. Çok güzel abi. Hemen geri geliyoruz. Bir şeyleri basalım. Güçleri basalım tekrardan. Donanımları da kuşanalım. Şöyle yükselt abi, yükseltebildiğin kadar. Şimdi geri gel. Şuna gel. Güzel abi. on altı, on dört. Şu önce dokuzu yapayım. Sonra kalmaz falan materyal. Yetersiz deneyim diyor. Tamam, bu kaç oldu? on level. Şu an güzeliz bence ya. Direkt go bir fight daha yapalım abi. Rakip de on bir. Şu an biz daha güçlüyüz bu arada. on altı, on dört, on bir, on, onlar full on bir. Bakalım göreceğiz. Uf, ne oldu be? Çok fena vuruyor ama. Hepsini bir anda kullanacağım gene. Şimdi yok ettik işte onları. Üf, şu şey ölmüyor ya, şu en baştaki. Ama güzel abi, dörde bir kaldı. Çok rahat alacağız gibi duruyor. Kullan mı? Rahat alalım bari. Şunları da kullanalım. Boom. Çok güzel abi. Bunu da aldık. Sonraki bölüm diyor abi. Ve böyle, e, bölümleri atlaya atlaya geçiyoruz. Mesela ikinci element burcuna geçtik abi. Hemen basıyoruz. İlerle diyoruz. Bunları seçiyoruz abi. <clears throat> Kart verdi. Açıyoruz abi kartı. Ne bu? Grace Hull yozlaşmış diye bir şey verdi. Güzel abi. Yeni karakter. Şöyle geri gelelim tekrardan. Kahramanlara girelim abi. Şunun levelini basalım hemen. Yeni gelmişken bir level basalım. Ha, basıp tutabiliyormuşuz. Güzel abi. Yeter deneyim diyor artık. Yeter. Donanımları da hemen kuşanalım abi. Geri gelelim. dokuz level yaptık hemen. Şöyle basalım bir fight'ta. Hazır yeni kartımız da açılmışken. Adamlar on iki level, biz daha güçlüyüz ama gene gibi. Aa, beş karakteri koymadım ben. Dur bir fight daha yaparız olmadı. Güzel abi, aldık. Çok güzel. Boom, aldık. Gene bir tane verdik ama olsun. Sonuç olarak aldık. Hemen kahramanlara girelim tekrardan. Şöyle bunları da yükseltelim gene sürekli. Şöyle yükselt yükselt yükselt. Görevler varmış, hemen bu görevleri de toplayalım. Sürekli veriyor ya, çok güzel bu. Bakın burası da birikti. Seferlerden de toplayalım abi hemen.
Çok güzel abi. Level atladık gene. altı level olduk sanırım. Savaş diyelim gene. Hadi bir fight daha yapalım. Son bir fight'ımızı yapalım. Şunu da koymak istiyorum. Bakalım nasılmış. Ne işe yarıyormuş. <clears throat> Hepsi birden basacağım gene. Şöyle abi. Üf. Basitti. Çok basit oldu. Aşırı basit oldu. Evet arkadaşlar, kısaca oyunumuz böyle. Sizler de hemen oynamak istiyorsanız açıklama kısmında BlueStacks linkini ve oyunun linkini bırakıyorum. İndirerek oynayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.